Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size diskte yeterli yer, yeterli yer yok hatasını göster hatasının çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Bu hatayı WinRAR'da veriyor.
Yok amına.
Bende de veriyordu. Ben onu yap e, çözümünü buldum. Bakın. Bak en yukarıda, bakın en yukarıda diyorum. Dosya, komutlar, araçlar, sık kullanılan seçenekler, yardım. Seçenekler kısmına giriyorum. Bu yardım size yardım etmiyor. Yani sadece bir şeyler gösteriyor da o da yardım etmiyor. Seçeneklere girin. Ayarlar. Sonra yollar kısmına, tamam mı? Bakın bu C. C. Aynen. Size şimdi göstereyim C'de bende ne kadar yer olduğunu. yirmi altı megabayt. O yüzden bu hatayı veriyor. Oyun ve program M kısmında bende sekiz yüz doksan doksan dokuz yüz gigabayt var işte. Bu da bir terabayta çok yakın. Ben burasını seçeceğim o yüzden, tamam mı? Şurada yeni bir klasör açın arkadaşlar. Ee, geçici yollar için klasör yapabilirsiniz. Sonra bakın. Klasör açtıktan sonra göz at. Girin burada. Oyun ve program. Yani sizin ee, boş en fazla boş alanınızın olduğu diske kaydedin, tamam mı? Sonra geçici yollar için klasör. Klasör seç, tamam mı? Bir daha da bu hatayı vermez. Bu hatayı yine verirse demek ki indirdiğiniz oyunun e, boyutu atacağınız diskten çok kat kat ve kat çok fazla büyük. Yani o yüzden o oyunun e, yeterli yer yoktur. Anladınız mı? Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşürüz.